Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kafa topu bölümüyle karşınızda bulunmaktayız. Daha yeni başladım kafa topuna. O yüzden azıcık şey olabilir. Ve ben bu şeyi geliştireceğim. Video çekeceğim öyle geliştirerek. Bundan direkt karakter gelecek. Ben biliyorum, oynamıştım. Benim başka bir tane hesabım var. Onda karakterler full. O hesabı sildim ben. O hesabı ben sildim. Çok şey olunca, fazla olunca arkadaşlar yani tadı çıkmıyor. Ben de sildim onu. Ben şu an kendilerinden yapıyorum. Hemen şu Zoni'yi yükseltelim. Şu mega paketi de açabiliriz arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Bir tane var. Ha, bu varmış. Şunu bir açalım. Açtım gitti. Efsanevi verdi. Sırada nadir efsanevi. Güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi girdik. Zonumuzu yükseltelim. Evet. Evet, tamam ya. Tamam ya. Ya oğlum. Ah. Yükseltelim. Arkadaşlar zonumuzun seviyesini atlattık. 2 seviye oldu. Biraz güçleşmeye başladı. Bir kez daha yükseltelim, daha yükseltemiyoruz. 4 seviye yaptık. İyi arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şurada bir kart toplayıcı onu yapmamız lazım. Yanımda bu arada kardeşim var. Şöyle girelim. Ne vermiş burada? Ha, bunu vermişler. Bunu satın da paramız olsun. Arkadaşlar şimdi maç yapalım bir tane. 6 puan yapmam gerek. Ondan da 30 tane yapalım. 8 biletimiz var. İyi, tamam.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Ve zorlu mücadele başladı. Yukarıdan gol peşinde ve işte ilk gol. Süper gücünü erken kullan. Top tekmeyle değil, bombayla bayıldı. Bu gole şapka çıkar.
Arkadaşlar ben eski hesabımda böyle kasıyordum.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. O nasıl bir şut?
Ben böyle kasıyordum.
Ceza sahasına doğru çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Bu kez kafayla gol geldi. Gol geliyor. Kale büyütüldü. Fark hala kapanabilir.
Hadi be. Burada videoyu donduruyorum.
Hayır, hayır.
Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
2 dakikalık görüşme oldu.
Süper bir gol.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz yine.
Yerden gol arıyor. Artık işte gol. İşte gol. Gol olup yağıyor. Mükemmel bir gol.
Arkadaşlar
Yerden bir şut. Allah'ım gol.
3 gol 10-0.
Alta doğru vurdu.
Bütün efsaneleri çıkartmıştım eski hesabımda.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Eski hesabımda bir de kaçırma şeyim vardı.
Maçta son düzlüğe girildi. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Kardeşim harcadı.
Golü rakip kaleye atması gerek. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Havadan vuruş.
Ah.
Kafayla attı.
12'ye 1 havalanıyor ya.
Gol! Gol kafayla. Güçler bitti.
Arkadaşlar sizin için gol.
Şimdi hata yap. İşte gol. İşte gol.
Bu da takipçilerim için.
Güzel şut. Allah'ım gol. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Top direğe çarptı. Artık son düdük. Garip oyuncu bugün günündeydi.
Arkadaşlar 2 dakikalık daha vardı.
Golleri arka arkaya dizdi.
O yüzden bir daha beklemiştim. Özür dilerim. Birinci olmamıza az kalmış. Oo. Arkadaşlar nadir paket geldi. Nadir paketimizi açalım. 15. Evet 15 15 15. Güzel. Efsanevi mi? Efsanevi mi? Efsanevi. Uzay askeri efsanevi.
Geldi, efsanevi geldi.
Yok gelmedi. Daha 25 tane kartını çıkartmamız gerek. Güzel yani ya. Güzel arkadaşlar. Adımızı ne koyalım?
Bence.
Ali 55. Tamam.
Ha, benim diğer hesapta da. Hangi ya? Neyse. Şimdi şuraya gelelim. Hadi bir tane hediye gelmiş. İkiz de buradan geldi. Evet arkadaşlar. Ha, bir tane hediye gelmiş. Şimdi taraftarlar 500 oldu. O yüzden buradan bu 40 tane de bu. Tam 99. Hediyeler neymiş? Sınırsız bilet 30 dakika. Taraftarlara gelelim. 800 taraftar olunca 800 taraftardan birisi çıkardı. Benim eski hesabımda buradaydı. 100.000 taraftarı geçmiştim arkadaşlar. 600-700 bin taraftarım var. Kariyer açısı burada çalıştık. Neyse. Neyse. Bunu almayacağım. Kalsın. Bunları işte. Evet, acaba ne verecek? Bir oyuncu değil. Bir kulübe gidelim ya. Yorumlara yazın arkadaşlar hangi takımlısınız? Ben Beşiktaşlıyım. Kardeşim de Beşiktaş. Evet.
Katılıyor. Etkinlik başarılı. Yenilmezlik varsa bence topu alıp kaçın. Evet arkadaşlar. Bir maç daha yapalım. Evet. Yanlış olmasın. Yanlış geçiyoruz. Ama tamam ya. İkide bir böyle. Oo, Eren Eren'e de 12 puan yapmış.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı.
Arkadaşlar aranızda Brawl Stars seven sizler varsa söylesin.
Maç golle başladı. Süper güçle erken gol bir kafa ve gol. Ceza sahasına doğru.
Yorumlara söyleyin.
Top ağlarda ve gol.
Yoksa yorumlara Abi ben Brawl Stars'ı çok seviyorum. Kaç kupa olduğunuzu yazın. Benim en yüksek kupam 11.500.
Topu kafasında sektiriyor. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Ama Brawl Stars bu telefonda şey neydi o? Çok o zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz ve bay bay.